Arkadaşlar şu anda ben çok fakirim, inan var ya. Şu yatağımın haline bak, düz yatağım var gene. Neyse yatağımı şuraya koyayım. Bakalım sandıktaki güçsüz kılıç. İyi bloklar vermişler, yes. Aha, altın elma, vallahi yes be. Bunları çok seviyorum. Oh. Gelin de göreyim artık benim kalelerimi. Heh. Allah, bir tanesini koymamışım. Şöyle koy. Evet, şimdi büyütmeye başlayacağım. Üstüm başım da ıslandı ya. Allah kahretsin. Bu arada arkadaşlar bu böyle menüler çıkacak. Ağaç kesecek. Ağaç keseceğiz. Daha da fazla şeyler çıkacak yani. Sürprizler bizi bekleyecek. Allah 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 Allah, çık çık çık. Boğulmadan çık. Evet. Boğulmayız değil mi lan? Şeyimiz var. Boğulmama iksirimiz var herhalde ya. Böyle böyle böyle. Hadi. Evet. Şunu da şöyle tam tahmin ettiğim gibi yapmışlar ya. Evet, bunları kıralım şimdi de. Şöyle kırak. Gır. Bu kılıcı atacağım ya. Bununla ben ne yapayım? Git buradan. Bunu kıralım. Bunu kıralım. Bu arada arkadaşlar herkes Metin abinizle kale savaşları yapalım diyorlar. Çekek mi, yorumlarda yazın. Metin abinizle hiç görüşmeyiz. Neyse şurada kıralım. Kır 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 kır. Evet evet evet. Kırdık. Evet. Yes. Şimdi buradan şöyle büyüttüğümüzde tamamdır. Buraya bir ev haline gibi bir yer yapacağız arkadaşlar. Ev yapacağız burayı bildiğiniz. <clears throat> Şöyle. Şurayı da kapa. Kapa kapa. Biz ev yapıyoruz da şu an. Ağaç geldi bir tane daha. Bir de bunu nereye dikeceğiz ya? Anam gidiyor ya hepsi aşağı. Ya arkadaşlar ya. Boşa gitti bakın iki videomuz. Ona dikkat etmemiz lazım Allah. Aha bir tanesini aldım. Şöyle şöyle. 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 Allah kahretsin Allah. Boğulmuyor, boğulmuyor, boğulmuyor. Evet, boğulmadık. Dur dur şöyle yapayım. Ha. Evet, bunu da aldım. Yes yes yes. Çok, çok şey kaybettik ya, zaman kaybettik. Çok zaman kaybettik. Böyle böyle. Son 4 bloğumuz kaldı. Bunu ne yaparız? Şuraya şunu koy. Bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya. Evet, böyle yaparız. Arkadaşlar ev almaya başladı bildiğiniz ya. Güzel bir adı. İleride adalar var ama oraya gidemiyorum.
Evet, bakalım sandıkta ne gelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sandığa ne geldiğini açtım. Oley, yatak gelmiş. Dur bakayım. Allah. Oha, ben bir blokla neler neler yaparım. Neyse. Senden kurtuldum ya pislik yatak. Git buradan artık, seni istemiyorum. Mavi renkte bir yatağım vardı. Aslında bunu bir halı yapabilirim ha. Böyle şöyle. Şunu da şöyle. Bundan bir tane daha istesem gelir mi ki ya? Gelmez, yok. Ben bunu da halı halinde kullandım. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Allah kahretsin. Allah. Bismillah. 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 Çok korkuyorum ya. Yemin ederim bak. Şöyle. Şunu da şöyle. Abicim yemin ederim var ya. Beni niye buraya getirdiniz? Ben onu anlamıyorum ya. Şöyle şöyle şöyle, evet. Evimizin bölgesi olmaya oluyor arkadaşlar. Buraya bir tane kapı koydum. Hah, görünmez kapı diyeceğim. Göründü ya. Göründü lan. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Şimdi bir tane de cam istesem. Adam var ya arkadaşlar. O adamlar harika ya. Yemin ederim bak, benim ev yaptığımı gördüler, kameramı neyi de seyrediyorlarsa. Bana blok yolladılar. Adam gibi adamlar. Beni bu adaya göndermeleri böyle bir şey yapacaklarmış meğer bana. Ama benim kendi evimi benzetmeye çalıştım ama benim evime benzemedi fazla, değil mi lan? Sarı eve bak, bir de buna bak. Sarı evin resmini de biraz çektiydim telefonumla. Telefonum da yok lan. Telefondan göstersem diyeceğim. Şunu da şöyle, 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 şöyle. Böyle böyle. Tamam. Arkadaşlar harika oluyor evim. Vallahi ha. Bunu da böyle. Ama inan var ya, 64 blok nereye gitti bir anda hiç anlamadım. Böyle böyle. Evet. Evimizin bitti sayılır ya. Ev bitti, bir de tavanını da aksak. Tamam. Son bir tane kaldı. Onu da şuraya koyalım. Başka ne gelecek ki? Şu yatağı da koyayım. Bu ne? Başka kemik tozu gelmiş. Harika harika harika. Şimdi ben bunlarla ne yapabilirim? Ay, bir şey mi yaptım lan? Bir tane mi var? Ha, ben bir tane almışım.
Şimdi ben bunlara ne yapayım oğlum ben ya? Bir bahçe yapsam diyeceğim bloğum yok ki. Bakalım sandıktan başka ne sürpriz bekliyor bizi. Evet arkadaşlar, çok merak ediyorum. Şu an akşam oluyor. Doldurmuşlar lan sandığı. Abo. Al şunları al. Biraz daha öbürden kaldıydı arkadaşlar. Şöyle alalım camları. Işık bile koymuşlar. İnan var ya, adamlar ne iyi be. Şuraya bir cam dikek. Adada bir evimiz oldu ya, çok mutluyum ben. İnan var ya böyle bir adada. Allah kahretsin. Cam yetmeyecek mi yoksa lan? Aa, daha varmış lan, adamlar her şeyimizi düşünmüşler. Şöyle. Of. Ev vallahi çok ediyor vallahi. Kendim yaptım arkadaşlar, görüyorsunuz siz de. Siz de gördünüz. Buraya ben aklıma bir şey getirdi bu. Bir dakika. Blok vardı değil mi? Hah, buradaymış biliyorum. Şöyle. Allah kahretsin. Aklıma bir şey getirdi. Buraya benim yatak odam olacak. Burası da salon olacak. Nasıl fikir? Dem. Burayı da kapatalım aslında. Cam olmasın burası da. Şöyle kapa kapa. Evet, çok güzel bir şarkı diyorum ya. Çok güzel bir ev oluyor. Allah. Şöyle. Başka halı yollamışlar. Halı yollamamışlar ama ya. Halı da yollasalar da harika olacaktı bu ev. Neyse, buralarda cam koyak yine. Efsane. Ya da buralar cam koymayacağım ben ya. Ben yukarıya ev yapmış, şöyle cam koyuyorum. Buralara ışık koyuyorum. Abi ev bir tane mi var lan? Yo. Bir sürü varmış. Yeter değil mi lan? Vallahi yeter ya. Şunu da şöyle. Bunu ver lan. Evet. Bunu da buraya koy. Şimdi ne oldu? Ne fark var? Bu blok var. Burada şu bloğa bak. Abi yemin ederim var ya. Allah kahretsin. Şöyle koy. Abicim adamlar her şeyimizi... Evet arkadaşlar, adamlar her şeyimizi düşünmüş. Vallahi var ya, Allah kahretsin be. Şöyle ciz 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 ciz. Anam anam gitmeden. Git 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 git. Tıp. Anam buraya çıkamıyoruz. Buradan böyle. Buradan da böyle. Yes, çok güzel oldu buraya da böyle. Buraya da böyle. Ay şey yapamadım. Heh.
Buradan şöyle çıkak. Hop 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 hop. Tamam. Tamam giyerim benim. Buradan böyle, Allah kahretsin seni. Oğlum buna kırması da zormuş lan. Lan blok da gelmiyor elime. Allah neyse. Ya sabır ya. Hadi kır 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 kır. Hoppa tamam. Geçmiş olsun. Burası da bitti. Burayı da kır. Kır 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 kır. Evim her yerden güneş alıyor ya. Baksanıza harika olmamış mı? Lan burası niye kalmış? Şöyle tamamdır, bitti. Daha yatak odası var. Çat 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 çat. Allah kahretsin. Kır bunu. Çat çat. Lan oğlum iki tane daha sana ya ORHAN. Manyaksın oğlum. Manyak herif. Buradan iş bitti mi diyeceğim de var. Lan iki tane lan bir şey yer ya. Bir, iki, tamamdır, bitti burası. Şurayı da kır. Hadi görüşürüz bacım. Aa, bana bacım dedi. Sabır ya. Lan bana bir kazma mazma lazım lan kapıla. Aa, kapı yaptım lan. Niye aklına gelmedi bu? Şunu da kır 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 kır. Şimdi aklıma getirdin arkadaşlar. Aklıma geldi. Bunlarla yüzerek gideceğim yani. Allahu Ekber. Karşıya gitmek için. Anam burada blok var. Nefes alma yeri var. Evet. Oh. Lan evden bayağı uzaklaştım ama ev harika gözüküyor değil mi? Bir de şuralara bir şeyler yapsam harika olacak. Allahu Ekber. Hadi yaklaştım. Orada bir şey görüyorum. Şu kapıyı da at. Evet. Bunu da at şuraya. Kapıyı da şöyle koy. Şunu da, dur. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Şöyle. Buyurun arkadaşlar, ufak bir ev yaptım. Kalabilirsiniz. İçinde bir tane blok var. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar, size böyle bir yapar mıyım ben size ya? Bunlar o keriz köylüler varsa onlara yapmışımdır ben. Bu kerizler var ya. Ya sabır. Camı bile var yani evin. Gelin buyurun keriz köylüler.
Şunu da at artık. Bunu atmayacağım ya. Bu ihtiyacım olur benim. Gel lan buraya. Buldum sizi. Ah. Ah. Geldim. Adaya geldim, yes. Oh. Oh, kurtuldum. Kurtuldum. Pislikler. Kaç. Ha? Burada köy su. Susadım. Çok susadım. Su var mı? Ha, ah, ah, oh, oh, kaç kaç koş koş koş. Ah. Ana bu kim la? Bu keriz kim? Ana kim la Mahmut? Ana baba. Ana bu da var la. La bana su var mı? Ana dur la, Mahmut'tan camla konuşuyoruz. Ne oldu söyle. Su var mı? Ha, orada kuyu var. Hadi görüşük. Git lan buradan. Köylüler su var mı? Köylüler. Ne var la? Acıklı. Ana uçuyor tarlamdan. Yok ya ne ta acıkması, ben susadım. Ana şuna bir su verin la. Allah iç buradan al. Şişe verin bari bana bir. Ana Mahmut git la evden bir tane şişe al gel. Ana Allah bu şişeyi kullan. Bu ne? Bir iç bakayım o iksiri. Oha! Ne oldu lan? Daha yeni kapkaranlıktı. Ana benimki de öyle la. Allah razı olsun. Oha! Doldur doldur sular. Oh. İç. İç bütün suları iç. Oh. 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 Hmm. Heh! Ne oluyor? Ha? Oh. Eşim nerede? Eşim yok biliyorum ya. Of ya. Çok kötü bir rüya gördüm. Of be, çok kötü bir rüya gördüm. Bari tuvalete gideyim de elimi yüzümü yıkayayım. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.